Buyurun. Geldik bizim bu sorumuza. Diyor ki Px polinomu veriliyor. E Allah razı olsun. Biri sana bir polinom verildiği zaman ben sana demedim mi bana o polinomu kapat. O polinomu kapatın gitsin. Hadi. Nerede o? Nerede kağıdımız? Kağıt nerede? Hı. Hı. Evet. Bakın alıyorum. Ah. Hı. Biraz ıslandı ama olsun ya. Olsun. Ah. Arkadaşlar polinom veriliyor mu? Ah. Kapat. Senin bu polinomla işin yok yok. Kapat gitsin ya. Kapat. Diyor ki Px artı dört eşittir x kare artı dört x eksi üç polinomu veriliyor. Allah razı olsun. Ne yapayım yani? Veriliyor, veriliyor. Diyor ki Px eksi bir polinomunun sabit terimi nedir? Bazı arkadaşlarımız bir hata yapıyorlar. Hocam sabit terim derken x yerine sıfır yazılır. Burada hemen x yerine sıfır yazalım. Değil tabii ki. Değil. Arkadaşlar aa, aa. Sana ben bir polinomu verdim mi? Kapat onu. Kapat ya. Benim onunla bir işim yok yok. Onu öylesine ben sana vermişim. O zaman öylesine sana verdiysem aa, aa, burayı kapattık. Çünkü o polinomu vermişim sana. Onunla işin yok. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Hocam Px eksi bir polinomunun sabit terimi nedir? Ha, x yerine sıfır yazacağım. Nerede? Şunu istediğim için burada x gördüğünüz yere sıfır yazacaksınız. X gördüğünüz yere sıfır yazar mısın? Tabii ki yazarım hocam. Adam bizden p eksi bir istiyormuş. X'e sıfır yazınca p eksi bir istemiyor mu? Evet hocam. E süper. P eksi bir için bana nereden bulacaksın? Hadi p eksi biri istiyor. Hocam sorunun girişinde sana bir polinom vermiştim ya. E, e oradan bulalım. He, işte şurada bulacağız. Arkadaşlar izle, izle. P eksi biri mi istiyorsun? Evet hocam. P eksi biri bulmak için x gördüğünüz yere ne yazarsınız? Eksi beş yazarım ki şurası arkadaşlar x artı dört ya. P eksi biri bulurum. Tamam. P eksi bir eşittir. Eksi birin karesi şey pardon eksi beşin karesi yirmi beş. Şimdi x yerine eksi beş yazıyordum. Ee, eksi yirmi. Eksi üç. Soru bitmiştir. Cevap ikidir. Olay anlaşıldı mı? Mantık bu. Olay bu.